Türkiye'nin ilk milli SİHA sistemlerinin mimarı Selçuk Bayraktar İzmir'de 9 Eylül Üniversitesi'nde gençlerle bir araya geldi ve bugün başlayacak olan Teknofest'e gençleri davet etti. Prompter uçtu yine.
Hocamızın daveti üzerine 9 Eylül Üniversitesi'ndeyiz. 2 senedir planlıyorduk. Bugüne nasipmiş. Cumhuriyetimizin 100. yılında İstanbul ve Ankara'dan sonra Teknofest İzmir'de 100. yılına has bir şekilde biz 3 Teknofest düzenledik. Burada da ilk dersi vermek üzere hocamız davet etti sağ olsun. Sonra burada geleceğin teknolojisinin şampiyonları olacak genç kardeşlerimizin eserlerini kimileri Teknofest finalistleri, kimileri Teknofest şampiyonları. Onların eserlerini de görme şansımız oldu. Yarın da Teknofest açılıyor. Hep birlikte kocaman bir aile olarak Teknofest'e geçeceğiz inşallah. Ben tüm milletimizi İzmir'e, Teknofest'in kalbinin attığı yere Cumhuriyetimizin 100. yılında bekliyoruz.
Akıllı telefon.